Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kaldığımız yerden Garten of Banban 4'e devam ediyoruz. Bugün sizlerle birlikte buradan çıkıp diğer sektöre gideceğiz. Lan arkamdan bir şey.
Görünmüyor. Hayır, görünmüyor burada şarj özelliği. Nasıl mı?
Tamam, o zaman gidelim arkadaşlar. Ve hemen yeni sektörümüze yollayalım kendimizi. Yolumuz yeni sektör. Şuraya da okuttum. Hep sarı vagonda gidiyorum çünkü ben okutuyorum sarı vagonda. Tıs tıs tıs. Ne zaman gelirim? Ne zaman gelirim ki acaba? Birkaç saniye olacak eminim. 10 saniyeden bile fazla olabilir. 30 saniyenin fazlası olur bence. Ben öyle tahmin ediyorum. Diğeri de geliyor yolda. Yeşil vagonda. Bir geldi. Burası o karanlık yer neresi acaba? Neyse açalım. Burada oda falan var. Böyle bir oda. Tuvaletine <laughs> bakalım. Niye bakıyorum ben de bilmiyorum. Bütün odalara bir bakalım. Böyle şeyler falan var. He. Nerede neyi değiştiğini bulma oyunu mu bu? Galiba öyle.
Ha, bak nerede ne olduysa onu işaretleyeceğim. Bir şey değişmediyse bu işareti. Veya bir bakalım. Buradakilerde bir şey değişmemiş. Bu kolili yerde de değişmemiş. Galiba burada bir yerde değişmiş olabilir. Nasıl yani? Yani hiçbir şey değişmedi galiba. Ben bunu işaretliyorum. Hayır be. Hayır. Burada bir şey değişti mi? Yok, değişmemiş. Buradaki koliler gitmiş. O yüzden buradaki koli şeyini işaretliyorum. Ay, işaretleyemedim bir de. Doğru değil mi? Evet, doğru. Burada bir şey değişmemiş. Yine buradaki koliler yok. Yine koliler yok. Evet, yine doğru cevabı işaretledik. Kaç kez oynayacağım aynı oyunu acaba? Burada bir şey değişmemiş. Buradaki geri dönmüş. Tuvalet yerinde bir şey değişmiş olabilir. Hayır, burada da hiçbir şey değişmemiş. Bu inşallah doğrudur. Hiçbir şey değişmemiş kontrol ettiğim gibi. Nasıl? Hiçbir şey değişmedi ki hocam. Ne yapmam lazım ki? Sandalyeler gelmiş. Buradaki şeyler gelmiş. Buradaki kolilerin hepsi var. Burada da salona bir iyice bakalım. Çünkü burası büyük bir yer.
Burada bir yavru var. Hı.
Yoksa tuvalette mi bir şey değişti ya? Şekilde bir şey değişmedi. Yok, burada da değişen bir şey. Yok. Yok ki burada değişen bir şey. Ne diyor? Hayır ki. Sandalyelerden biri yok, sonra yok. Salonda bir şey değişmiş olabilir. Niye yanlışlıkla tuvaleti işaretledim gittim de? Hayır ya. Aslında bu şey boşmuş zaten ya. Git başla be. Başla be Allah'ım biraz oyun. Buradaki sandalyeler var. Buradaki duvarlar var. Bunlar var. Buradaki çiçekler var. Buradaki koliler de var. Buradaki sandalyeler var. Tabaklar var. Kaşıklar var. Ortada şey var. Gençlerle var. Burada saksı var. Lig tarafında çekmece. Burada şey. Aa, tuvalette bir şey değişmiş. Yakaladım. Çünkü orada beyaz mumlar vardı. Haydi işaretliyorum. Ay, <laughs> burun çektim. O nasıl burun çekmedir? Ve evet, yeniden başlıyoruz. Yine tuvalette bir şey değişik kanki. Yine aynısı tuvalet. Ya kaç kez oynayacağım seni? Kaç kez oynayacağım bunu? Neler var, bunlar var, bunlar var. Burada koliler var.
Sefer tuvalette değişiklik yine yok. Şuraya bir iyice bakmam lazım. Çok zorlaştı. Çok zorlaştı. Çok zorlaştı. Bence hiçbir şey değişmedi. Ben öyle düşünüyorum yani. Ne? Nasıl ya? Hile değil mi bu? Burada var. Aa, tuvalette değişiklik var. Tuvalet kağıdı yok. Tuvalet kağıdı yok tuvaletin yanında. Doğru değil mi? İnşallah diğerini de doğru yaparım da olur. Sana neler olur? Yok. Nasıl ya? Hiçbir şey değişmedi. Nasıl? Nasıl ya? Nasıl olur? Bu hile değil mi? Bakmayacağım hiçbir yere. Sadece bu bakıyorum.
Ya bu sefer tahmin edeceğim. Nasıl diyorum? Bakıyorum böyle, arıyorum değişikliği. Ya yapamayacağım. Of. Yapılmıyor ki. Kim? Tuvalet yok. Tuvalet kağıdının yanında tuvalet yok. O yüzden tuvalet şeyini seçiyorum. Yeah. İnşallah bu doğru olur ya.
Aa, tuvalet. Buldum. Tuvalet farklı olan işte budur. Çünkü lavabo yok. Lavabo. <laughs> Lavabo yok. Açıl kapı. Burada da Bitir Giggle'ın tipsiz suratı var. Hayır. Orada durma, gelirim peşine. <laughs> Lan nereye gitti o? O ne lan? Benim de senin şuna basmam lazımdı. Hadi gel bakalım. Tam arkamda, tam arkamda. Basamadım. Hayır. Ya o tuşa keşke basabilseydim ya. Of. O tuşa keşke basabilseydim. Basamadım. Bu kadar bulut kişiyim ben ya. Oynamayacağım en sonunda ya. Altısını bile çekmem bak. Burada geliyorum, burada geliyorum, burada geliyorum. Hayır. Zaten bariyer var ya. Kendimi kandırıyorum yani. Evet, o açıldı. Hadi gel bakayım. Foto kardeşim. Flash yaptı. Nasıl geliyor peşinden görüyorsunuz ayıyı. Burada flash yapacağını bilmiyordum zaten. Rush. Rushladı. Oğlum T nereye gitti ama?
Burası açıldı. Hayır ya, orada niye rushladın? Şuraya gel ki rushlasaydın ya. Niye orada rushlıyorsun ya? Peşimden nasıl geliyor? Bakın şuna. Hayvan. Hayvansın sen. Şu hayvan gibi koşturuyor. Hayvan gibi koşturuyor ya. Güle güle. Lan nereye gidiyor? Yaptık, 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 yaptık. Yaptık. Neresi açıldı şimdi? Burası mı? Evet, burası açılmış. Tam olarak burası açılmış. Kittisaurus. Hadi Kittisaurus'muş. Burası açılıyor mu? Açılmıyor. Bunlar ne? Ha, yine toplama görevi değil mi? Kaç tane istediğini öğrenmem lazım ama. Nereden öğrenebilirim? 8 tane kristal. 4 5 6 7. Şuralarda mı? Bu ne? Nere, ne bu? Ve bu da 8. Galiba oldu. Koyuyorum hepsini. Açıyorum. Ve buradan kartımı alıyorum. O galiba orada son parça.
Lan?
Like a bug to a zapper.
Adeta böcek Zaprador.
I won't lie, I thought the dinosaur would finish you off.
Yalan söylemeyeceğim, dinozoru senin işini bitireceğini düşünmüştüm.
But if trapping you will get you out of my way too, then who am I to complain?
Ama eğer seni tuzağa düşürmek seni de yolumdan çekecekse ben kimim ki şikayet edeyim.
I'd tell you a very fitting joke, but you humans just never seem to get them.
Size çok uygun bir şaka söylerdim ama siz insanlar şakaları asla anlamıyor gibisiniz.
The closest people to me denied me what I was made to do.
Ben anlıyorum. Bana en yakın olan insanlar benim yapmam gereken şeyi reddettiler.
People who were genetically programmed to laugh at my every joke!
Her şakama genetik olarak programlanmış olan insanlar.
They cited some end of the world scenario where whatever's in the queen's pouch escapes if I make her laugh.
Onlar kraliçenin kesesinde ne olursa olsun onu güldürürsem dünyanın sonu geleceğini dile getirdi ama ben ona inanmıyorum.
I'm not buying it!
Sakın onu güldürme bak. Sakın onu güldürme bak.
I was distraught, and I became dead set on making the ultimate jokester.
Kahroldum ve en iyi şakacı olmak için ölümcül kararlar aldım ama defalarca başarısız olduktan sonra bir şey fark ettim.
After failing time and time again, I realized something. I am the ultimate jokester.
Ben tamamen şakacı birisiyimdir. Benim kadar iyisini de bulamazsın, esprilerim kadar güldüreni de.
There was nobody better to be made, even if by me. With the sheriff occupied,
Şerif senin sayende meşgul olduğundan kraliçeye ulaşmak çok kolay olacak.
reaching the queen will be a piece of cake. I will go now, because unlike you, my path to having my family back has never been clearer.
Şimdi gideceğim çünkü senin aksine benim ailemi geri kazanma yolum hiç bu kadar net olmamıştı. Lan lan! Gel lan buraya. Şurada bir tuş var. Bu sefer de X koymamışlar. Ben buraya getiriyorum drone'umu. Açıyorum burasını. Açıyorum. Gir. Sen neredesin lan? Sen neredesin lan? Kraliçeye niye gidiyorsun? Şerefsiz. Gel lan buraya. Gel lan buraya derhal. Gel lan buraya. Gel oğlum buraya. Gel. Sakın o kraliçeyi güldürüp dünyanın sonunu getireyim deme. Sakın öyle bir şey yapma. Yoksa kötü olur abim bak. Neredesin lan sen? Şimdi harekete geçtim. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Sen neredesin? Gel oğlum oraya. Neredeysen gel oğlum oraya. Ben o dinozoru yere yatırdım. İnşallah yine canlanıp başımıza bir şeyler açmaz diyorum. Bu tırnaksa bu da ünlem işareti.
Gidip o şeyi takmak lazımdı. Ama ben ilk önce... Bebek kuşum, sen orada mısın? Düşsen şu sıvının içine. Sen niye tepedesin? Kuşu da çıkarmışsın.
Your Majesty, I have finally come to do what I was made for and deliver my jokes.
Majestelerin sonunda yapılması gerekeni yapmaya geldim ve şakalarımı sunuyorum. Kuş da orada.
This is my best batch yet!
Bu zamana kadarki en iyi partim.
I command you to leave and not tell any jokes.
Sana emrediyorum, burayı terk et ve hiçbir şaka yapma. Kraliçenin dediği olur bak. Emrediyor sana, bir git. Hayır. Hayır ya, kuş düştü değil mi?
Look at what you have done!
Ne yaptığına bir bak. Ay! Oo, çabuk büyüyorlar.
Oh, they grow up so fast. Too bad she's about to get completely crushed.
Lan bu dinozor da ne işe yarıyor? Oğlum!
This is chaos!
Bu bir kaos.
I followed every single one of your orders.
Tüm emirlerinizi yerine getirdim. Neden bana son bir kez daha o tatmini yaşatmıyorsunuz?
Why won't you give me that satisfaction one last time?
Tek istediğim sizi güldürmekti.
All I want is to make
Arkandayım, haberin var mı senin? Arkandayım oğlum, haberin var mı senin?
But you know what would happen if I laugh.
Ama gülersem ne olacağını biliyorsun.
I do. And I told myself time and time again that some things are more important than laughter.
Evet öyle. Kendime defalarca bazı şeylerin gülüşmekten daha önemli olduğunu söyledim.
But I can't wait anymore.
Ama artık bekleyemem. Sadece biraz olsun seni güldürmem gerekiyor.
I need to make you laugh, even if just for a little bit.
Hayır, güldürme onu bak.
I can't be put aside again.
Tekrar kenara itilemem.
I am nothing without a ruler to entertain.
Eğlendirebileceğin bir hükümdarım olmadan ben hiçbir şeyim.
I am sorry.
Üzgünüm. Niye?
Your Majesty, tell me, what did the train conductor say to the kangaroo?
Ne üzgünsün, güldüreceğim mi? Majesteleri buyurunuz. Tren kondüktörü kanguruya ne dedi? Hayır.
Hop on!
Binin. Ne biçim bir şakaydı lan o? Ben bile gülmedim.
That was terrible.
Bu korkunçtu. Aynen, dünyanın sonu geldi.
We gotta run!
Hemen kaçmalıyız.
This entire floor falling down!
Bu kat çöküyor.
The naughty ones are escaping!
Yaramazlar kaçıyor.
I've managed to get the elevator to work, but only partially.
Asansörü kısmen çalıştırabildim.
It can only go down. But right now, we have to escape this entire floor to anywhere else!
Sadece aşağı gidebilir ama bizim şu anda bu katın herhangi bir yerinden kaçmamız gerek. Manyak nasıl geliyor? Lan ne ara yetiştim? Ne ara yetişti bu manyak bana? Ne ara yetişti bu manyak bana? Nasıl yetişti bu manyak lan bana?
Şimdi iyice koşma modumu açabiliyor mu? Şerif gibi koşsam. Çok iyi olur.
The naughty ones are escaping! I've managed to get the elevator to work, but only partially.
Asansörü kısmen çalıştırabildim.
It can only go down. But right now, we have to escape this entire floor to anywhere else!
Sadece aşağıya gidebilir ama bizim şu anda bu katın herhangi bir yerinden kaçmamız gerek. Evet, kaçmamız gerek Şerif. Bu manyak bizi kovalamaya devam ederse tabii ki. Bu manyak bizi kovalamaya devam ederse zaten. Stinger Flynn
Everything we've worked so hard to build just ruined.
İnşasıyla o kadar çok uğraştığımız şeylerin hepsi yok oldu.
I've let the other prisoners go.
Diğer mahkumların gitmesine izin verdim.
Grab this one.
Bunlar bunu yakalarız.
Things he knows will definitely be useful.
Bildiği şeyler mutlaka işimize yarayacak.
If we make it down there alive, we need to find the Queen's scepter.
Eğer oraya canlı olarak ulaşırsak kraliçenin asasını bulmamız gerekiyor.
It's the only thing that can stop this madness.
Bu çılgınlığı durdurabilecek tek şey o. Ne oldu? Oyun bitti mi? Oyun mu bitti? Oynadığın için teşekkürler. Evet arkadaşlar. Garten of Banban 4'ü bitirdiğimize göre sizi çok ama çok seviyorum. Bunu hiçbir gün unutmayın ve bay bay.